Yukarıda şekilde merkezleri ortak e, iki daire içerisinde yerleştirilmiş duvar saatinde rakamların yazılı olduğu bölgenin alanı yirmi pi santimetre kare. Yani nereyi diyor bize arkadaşlar? Burayı demiş oluyor. Ben küçüğünün yarıçapına A desem, küçüğüne A diyelim, büyüğünün yarıçapına ise B diyelim. Yarıçapları e, dışında kalan bölgenin alanı nedir? Pi çarpı B'nin karesi eksi A'nın karesidir arkadaşlar ve bu neye eşitmiş? yirmi pi'ye. Çevreleri toplamını ne olarak vermiş bize? yirmi pi olarak vermiş. Birinin çevresi iki pi A artı iki pi B kaç eşit? yirmi pi'ye eşit. Her tarafı iki pi'ye böldüğümüz zaman A artı B'yi kaç olarak bulmuş oluyoruz? on olarak bulmuş oluyoruz. Buna geldiğimiz zaman e, pi'ler birbirini götürür. İki kare farkını görmek gerekiyor. B eksi A çarpı B artı A kaça eşit? yirmiye. A artı B belli mi? Belli. Yaz yerine. E, B eksi A on yazdık. B eksi A çarpı on eşittir yirmi. Sadeleştirirsek iki. B eksi A'yı ne olarak bulduk? iki olarak bulduk. Dairelerin yarıçapları farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ya ikidir ya da nedir arkadaşlar? Eksi ikidir. Cevabımız A olmuş olur.